Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'ya Sıcak Kafa ekibinden olan Yiğit Şahin'in e, bir kahve içer miyiz demesi e, magazinde birazcık akılları karıştırdı. Yiğit ve Şah Yiğit Şahin arasında, Hazal Subaşı'nın arasında ne olduğunu herkes çok merak ediyor. Ve Hazal Subaşı'dan e, gelen e, paylaşımı ise sabırsızlıkla bekliyorlar. Acaba Hazal Subaşı bu e, davete ne cevap verecek veya fanlarıyla e, bir ha, bilgi paylaşacak mı, açıklama paylaşacak mı? Arkadaşlar, sizlerle yepyeni çok güzel videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.